Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese merhabalar. Ee, yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Osmaniye'den gelen müşterilerimize bugün Kuveyt'le yapmış olduğumuz anlaşma üzerinden bugün sözleşmelerimizi yaptık. İlk satışımızı gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Mustafa Bey ve Hasan Hüseyin Beyler geldiler. Ee, yaklaşık otuzar tane hayvanlarını, toplamda altmış tane hayvanını e, anlaşmasını yaptık Kuveyt Türk üzerinden. İlk müşterilerimiz, diğer müşterilerimizi de bekliyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun Mustafa Bey, Hasan Hüseyin Bey. Ee, hayvanlarımız da bir ay içerisinde inşallah seçimini yapacaklar. Ee, arkasından karantina süreci bittikten sonra işletmelerine götürecekler inşallah. Mustafa Bey, Hasan Hüseyin Bey memnun muyuz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, memnun olacağız inşallah.
İnşallah hayvanlar geldiğinde de e, Hasan Hüseyin Bey
İnşallah.
Teşekkür ederim.
hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan inşallah.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Diğer üretici, üreticilerimizi de bekliyoruz. Herkese hayırlı bereketli günler dileriz.